Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle yüz gramlık iki yüz altmış metrelik bir ipimle orta incelikte sevgili hanımlar güzel bir model hazırlayacağız. Şöyle gördüğünüz üzere ipimiz orta incelikte. Evet hanımlar, bu güzel hardal rengi ipimizle şöyle üç buçuk milim şişlerimle hemen modelimi sizlere anlatacağım. Umarım beğenir, benimle birlikte sizler de hazırlarsınız sevgili hanımlar. Evet güzel hanımlar, gayet güzel, zarif, şık, harika bir model. Umarım hoşunuza gider, beğenirsiniz. İlmek sayılarım sevgili hanımlar dört ve dördün katları artı bir ilmekten oluşuyor. Sizler her ne yaparsanız yapın dört ve dördün katları artı bir ilmekle başlayacaksınız. Yapacak olduğunuz örgülerinize göre ilmeklerinizi atarsınız. Ben sizlere model anlatacağım için sevgili hanımlar kısa ilmeklerle az bir ilmekle modelimi anlatacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgülerinize göre ilmeklerinizi atarsınız. Her ne yaparsak yapalım dört ve dördün katları artı bir ilmek atacağız. Evet şöyle ben ilmeklerimi atıyorum. Sizler de henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum. En azından bir beğeni, bir emoji olsa yorum bırakırsanız çok sevinirim sevgili arkadaşlar. Şöyle ilmeklerimizi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir. Evet şöyle bakın. dört, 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 dört ve bir ilmek. Yani dört ve dördün katları artı bir ilmekle modelimizi kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, modelimizin arka yüzünde olduğumuz için sizler dilediğiniz lastik modellerinizi yapabilirsiniz. Ee, isterseniz e, haroşa yapabilirsiniz, cilveli lastik yapabilirsiniz, bir ters bir düz yapabilirsiniz. Her türlü lastik modellerini uygulayabilirsiniz. Ben şöyle bir sıra ters örgü yaparak zemin hazırlığı hazırlayacağım arkadaşlar. Ön yüzde modelimi kurmaya başlayacağım. Evet şöyle bir sıra zemin hazırlığı yapıyorum. Burası modelime dahil değil. Ön yüzde modeli kuracağım arkadaşlar.
Evet, şöyle bir sıra ters örgümü yaptım. Zemin hazırlığımı yirmi bir ilmekle ön yüzde modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane düz örüyorum arkadaşlar. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Hemen yanına bir, iki düz ilmek örüyorum. Bir doluyorum. Burası benim bir modelim sevgili hanımlar. Bir doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir, iki düz ilmek. Bir doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir, iki düz ilmek. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir, iki düz ilmek. Bir doluyorum. Buradaki iki ilmeğimi birlikte örüp kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet sevgili hanımlar, modelimizin birinci sırasını bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi modelimizin ikinci sırası ve arka yüzündeyiz. Bu model çift taraflı bir model gibi sevgili hanımlar, gerçekten çok güzel, her iki tarafı da kullanılır. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci sıramızda tüm ilmekleri ters örüyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar arttırmış olduğumuz ilmekleri de ters olarak örüyoruz. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, modelimizin ikinci sırasında bu şekilde tamamladık. Tekrar ön yüzdeyiz ve modelimizin üçüncü sırasındayız. Evet, modelimizin üçüncü sırasında dikkat etmemiz konu hususlar var. Dikkat edelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane düz ilmek örüyorum. Bakın, bir önceki sırada arttırmış olduğumuz ilmeğin şu boşluğundan sevgili hanımlar bir ilmek alıyoruz. Ve şöyle arkasından takıyoruz. Burada şimdi iki tane ilmeğimiz oldu. Yine şuradaki boşluktan da bir ilmek alıyoruz. Bir doluyoruz. Sonra bu iki ilmeğin ikisini birlikte örüyoruz. Yani burada bir ilmekten üç ilmek elde ettik arkadaşlar. Şimdi buradaki üç düz ilmeğimi yine üç düz ilmek olarak örüyorum. bir, iki, üç. Evet, modelimizin üçüncü sırasında yaptığımız işlem bu arkadaşlar.
Tekrar bakın hemen alttan bir ilmek alıyorum. Arkasından takıyorum. İki ilmeğimiz oldu burada bakın. Buradaki iki ilmeğin önünden boşluktan bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Sonra buradaki üç düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. Bakın. Yine buradan boşluktan bir ilmek alıyorum. Arkasından takıyorum. İki ilmeğin önündeki boşluktan bir ilmek aldım. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. üç düz ilmeğimi örüyorum. Evet, yine boşluktan ilmek aldım. Şöyle arkasından aldım. İki ilmeğin önünden yine boşluktan bir ilmek aldım. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Burada hafiften ilmeklerimizin boyunu uzun tutuyoruz arkadaşlar. Yine burada üç düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. Evet, son kez burada modelimizi uyguluyoruz. Boşluktan ilmeğimi aldım, arkasından taktım. İki ilmeğimin hemen önündeki boşluktan bir ilmek alıyorum. Şöyle arkasından takıyorum. Yine boşluktan bir ilmek alıp bir doluyorum. Tekrar boşluktan değil, pardon, iki ilmeğimizi birlikte örüyorum. Bir düz ilmeğimi ördüm. Kenardaki ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, modelimizin üçüncü sırasında bakın bu şekilde şu ipimizin ucu da elime gelip duruyor. Üçüncü sıramızda bakın bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi modelin dördüncü ve son sırasındayız sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada sevgili hanımlar bakın şöyle bir tane ters ilmeğim var, örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek almıştık ön yüzde. Bu ilmeğimizin üçünü birlikte düz olarak topluyoruz bakın. Burada üç tane ters ilmeğim var, örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir ilmekten üç ilmek aldığımız ilmeğin üçünü birden düz olarak örüyorum. üç ilmeğimi ters, bir, iki, üç. üç ilmeğimi birlikte düz olarak topladım. bir, iki, üç ters yaptım. Yine üç ilmeğimi birlikte topluyorum. bir, iki, üç ters. üç ilmeğimi birlikte topluyorum. bir ters ve kenar ilmeği. Evet güzel hanımlar, şöyle ben sizlere modelimi bakın bir kez anlatmış oldum. Şu şekilde modelimizi bir kez anlatmış oldum. Model ilerledikçe kendini gösteren harika bir model. Şöyle pıtırcıklı, şahane, güzel bir model.
Yetişkin örgülerinde, bebek örgülerinde kullanabileceğiniz muhteşem bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ikinci bir model daha uygulayalım arkadaşlar. Şimdi ikinci modelin birinci sırasındayız. Bir tane kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz yaptım. Bir doluyorum. Bakın buradaki ters ilmeğimizi ve düz ilmeğimizi ikisini birlikte örüyoruz. Yanında iki tane düz. Bir, iki. İlk modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi de o şekilde kuruyorum. Şimdi sevgili hanımlar bir kez doluyoruz. İki ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Yanına iki tane düz. Bir kez dola. İki ilmeği birlikte ör. İki düz. Bir, iki. Bir kez dola. İki ilmeği birlikte ör. İki düz. Bir kez dola. İki ilmeği birlikte ör. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. İkinci modelimi de bakın arkadaşlar bu şekilde kurmuş oldum. Şimdi modelimin ikinci sırası ve arka sırasındayım. Burada da tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerim ters arkadaşlar. Evet. İkinci sıramızda bu şekilde tamamladık. Şimdi üçüncü sıramızdayız. Buraya dikkat edelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bakın arkadaşlar, şu boşluktan bir ilmek alıyorum. Şöyle arkasından takıyorum. Burada şimdi bir ilmeğimiz vardı, iki ilmeğimiz oldu. Artış oldu. Bir de bakın iki ilmeğin boşluğundan ilmek alıyorum. Bir doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Yani bir ilmekten üç ilmek elde ettik. Burada üç düz ilmeğim var. üç düz ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Yine boşluktan bir ilmek alıyorum. Şöyle arkasından takıyorum. İki ilmeğin önünden bir ilmek alıp hafif uzatıyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. üç düz ilmek. bir, iki, üç. Evet, bakın bu şekilde.
Boşluktan bir ilmek alıyorum. Şöyle arkadan takıyorum. İki ilmeğin önünden bir ilmek alıp bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. üç düz. bir, iki, üç. Boşluktan ilmek al, arkasından ilmeği tak. İki ilmeğin önünden boşluktan ilmek al, dola. İki ilmeği birlikte ör. üç düz. bir, iki, üç. Tekrar boşluktan bir ilmek, şöyle arkasından takıyoruz. İki ilmeğin önünden bir ilmek, bir dola, iki ilmeği birlikte ör. Bir düz ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Kenar ilmeğini ters örmemizde maksat kenarının şu şekilde düzgün gitmesi arkadaşlar. Evet, şimdi örgümüzün son sırası ve arka sırasındayız. Burada da yapmamız gereken, dikkat etmemiz gereken husus var. Dikkat edelim. Kenar ilmeğimi aldım örmeden. Bir tane ters ördüm. Şimdi bir ilmekten bakın üç ilmek almıştık. Bu üç ilmeğin üçünü de birlikte düz olarak ördüm. üç ters, bir, iki, üç. Tekrar bakın bir ilmekten üç ilmek aldığımız ilmek üç ters düz olarak örüyorum. Üçünü birlikte düz olarak örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar üç ilmeği düz olarak ördüm. üç ters, bir, iki, üç. üç ilmeği düz olarak ördüm. bir, iki, üç. Evet, bir burada üç tersimizi de ördük. Yine üç düzümüzü örüyoruz. Bir ters ve kenar ilmeği. Evet sevgili hanımlar, ben sizlere şöyle iki model anlattım. Bakın şöyle modelimiz gerçekten çok güzel bir model. Şu şekilde çift taraflı bir model, kabartmalı duran. Şöyle bakın, arkası önünden güzel, önü arkasından güzel sevgili hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Evet, şimdi sizlerle büyük yapmış olduğum dilimi de göstereceğim. Umarım hoşunuza gider. Evet sevgili hanımlar, şöyle büyük bir parçada da ördüm. Bakın harika, güzel, pıtırcıklı güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bakın şöyle pıtır pıtır Harika bir model. Hanımlar, bu modelin arkası da ayrı bir güzel. Sanki önünden arkası daha güzel. Bakar mısınız? Sizler dilediğiniz yönünü kullanabilirsiniz. Evet, bakın bu şekilde şöyle harika bir model. İster ön yüzünü ister arka yüzünü kullanın. Harika bir model. Yani çift taraflı şahane bir model. Bakar mısınız? Şu şekilde açarak göstereyim. Aralarda pıtırcıklı şekilde çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de benimle birlikte yapmışsınızdır. Peki bu modelden neler yapabiliriz sevgili hanımlar? Yetişkin örgülerinde, bebek örgülerinde, şal modellerinde, şal modellerinde sevgili hanımlar şöyle lastik yapmadan direkt modeli uygulayarak yapabilirsiniz. Muhteşem güzellikte bir şalınız olur. Bebek örgülerinde her çeşidinde kullanabileceğiniz harika bir model. Evet güzel hanımlar, bakalım sizler nerelerde kullanacaksınız bu güzel modeli? Eğer yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Sizlerin de benimle birlikte bu güzel çalışmaya katıldığınızı görmek, bilmek isterim. Evet bakın modelin arkası da çok güzel. Önden de çok güzel. Ben şöyle bir ters bir düz lastik uyguladım. Dediğim gibi sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Evet sevgili hanımlar, bir modelin daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Sizler de benimle birlikte bu güzel çalışmayı hazırlamışsınızdır. Yeni videolarda tekrar birlikte olmak üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Videomla ilgili şöyle küçük de olsa bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Bakalım siz bu modeli nerelerde kullandınız? Nerelerde kullanmak istersiniz? Yorumlarda görmek isterim. Allah'a emanet olun. Bir beğeni bırakmadan videoma çıkmayın. Hoşça kalın.